Göz kapaklarımı uyku değil, yarım kalmış cümleler kapatıyor bu gece. Tavan lambası Tanrı ile flört eden bir sigara dumanı gibi dönüp duruyor. Odada yokluğunun tadı var. Anlat desen hayır anlatamam. Çünkü kelimeler bile senin kadar acıtmıyor. Çünkü susmak da bir küfür. Bazen kendine, bazen geçmişe, bazen hiç doğmamış çocuklara kadar uzanan. Çünkü yalnızlık kendini Tanrı sanan bir aynanın içinde çırılçıplak kalmakla başlar. Ve senin yokluğun tüm rüyalarımın kenarına iliştirilmiş siyah bir zımbadır. Bir dergahın avlusunda ağladım bu gece. Kime dersen bilmiyorum. Zaten bilmek bazen yetmez. Bazen bilmek bir lanettir. Bazen bilmek yakar. Aşkı ilk defa öptüğüm kadının adını hatırlamıyorum artık. Ama elleri hala parmaklarımda susuyor. Teni hala dilimin kıyısında küfre duruyor. Ben, ben kimim bilmiyorum. Belki de bir şiirin içinde kaybolmuş fazladan bir kelimeyim. Anlamı olmayan, yeri olmayan ama silinince bütün anlamı bozacak kadar lanetliyim. Annemin gençliğini düşünüyorum bazen. Pencereden dışarıya baktığı, saçlarını bir adam için değil kendisi için taradığı günleri. Bir kadın kendine yakışmayı unutursa ölür. Bunu bana hiç anlatmadı. Ama ben gözlerinden okudum. Gözleri o zamanlar bile hep geçmiş zamanla konuşuyordu. Aşk bazı kadınlar için sadece yaşanmak değil, unutulmamayı istemektir. Bazı kadınlar yalnızca bir adamdan değil, bütün evrenden terk edilmiş gibi sunmaktadır. Ve olmaktadır. Ya da ucunda bir intihar notu iliştirilmiş düşler düşlemektedir. Beni bir kez sevdin, sonra unuttun. Evet ama unuttuğun her sevişme bedenimde bir yangın olarak kaldı. Ve o yangınları ben sokak kedileriyle paylaşmayı öğrendim. Çünkü kimsesizliğin en iyi dili mırlamaktır bazen. Çünkü yalnız kalmak demek herkesin dilinden başka bir dille dua etmektir bazen. Seninle biten her gece kendi kalbimde bir cenaze kaldırmak gibi sürdü. Ben hayatta hiçbir şeyi tam yaşamadım. Aşkı yarım, öpüşmeyi kesik, gülmeyi acı içinde, ölümü erteleyerek. Hiçbir sabaha iyi diyemedim çünkü hep geceydi içim. Sabahlar sadece saatin sesiydi. İçime bir bıçak gibi saplanan. İnsan, insan bazen sadece ölmek istemez. Bazen birinin iyi ki varsın deyişinde yeniden doğmak ister. Ama o kelime bana hiç denk gelmedi. Ben hep bitiş cümlelerinde unuttum kendimi. Ben hep son satırda silindim. Ben hep virgüllerde nefessiz kaldım. Ve ben, ben hep üç nokta olarak kaldım hayatın cümlelerinde.
Aynalara şiir yazdım rujla. Rujum yoktu ama kalbim yeterince kırmızıydı. Bir keresinde kendi gölgeme sarıldım. O bile soğuktu. Bir gün seni andım, dilim koptu, sustum. O sustuğum gün dünya dönmeyi unuttu, biliyor musun? Bazen bir insan sadece bir insan değildir. Bazen bir insan bütün suskunlukların hece hece karşılığıdır. Sen benim bütün suskunluklarımın çığlık haliydin. Ve işte bu yüzden yalnızlığımın kafiyesi yok. Çünkü hiçbir kelime seninle kafiyeli değil artık. Çünkü hiçbir dize seninle uyumlu değil artık. Çünkü yalnızlık artık bir uyumsuzluk değil, baştan yazılmış bir kimliktir. Ve benim kimliğimdir bu. Adım yalnızlık, soyadım suskunluk. Doğum yerim bir mektubun son satırı. Ölüm tarihim beni, beni son kez öptüğün gece.